Alanya'da koronavirüs salgını dolayısıyla görevi başındaki doktorlar ve sağlık çalışanları için 3D yazıcılarda yüz koruyucu siper maske üretimine başlandı. Alanya Bilim ve Sanat Merkezi'nde kurulan atölyede öğretmenler günlük 200 maske üretmeyi hedefliyor. Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs önlemlerine katkı amacıyla temizlik ürünleri ve maske üretimiyle ilgili meslek liselerini harekete geçirirken bilim ve sanat merkezlerini de üretim sürecine dahil etti. Özellikle sağlık çalışanları için büyük önem taşıyan yüz koruyucu siperlerin üretiminde sıkıntılar yaşanması üzerine Milli Eğitim Bakanlığı Bilsemler'de yüz koruyucu siper üretimine başladı. Bu kapsamda Alanya Bilim ve Sanat Merkezi'nde kurulan atölyede farklı okullardan da gelen öğretmenler sağlık çalışanlarına destek olmak amacıyla yüz siperlikli maske üretimi için proje hazırladı. Proje kapsamında öğretmenler hazırladıkları özel bir yazılımın ardından 3 boyutlu yazıcılar maske üretimine başladı. Öğretmenler 9 yazıcıyla günlük yaklaşık 200 yüz koruyucu siper üretmeyi hedefliyor.
Maske üretimi için
Koronavirüs önlemleri kapsamında sağlık çalışanlarına destek verdiklerini aktaran Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er, 3D yazıcılarla yüz koruyucu maske ürettiklerini söyledi.
Sağlık çalışanlarımıza destek vermek amacıyla Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Bilim ve Sanat Merkezi olarak Sayın Kaymakamımızın önderliğinde ve bize destek veren diğer okullarımızın katkılarıyla burada siper maske üretimine başladık. Milli Eğitim Bakanımızın da bilim sanat merkezlerinin bu maske üretebilme noktasında yetki verilip yapması yönünde ifadesi üzerine harekete geçtik. Şu an 8 yazıcımızla beraber 24 saat çalıştığımız takdirde günde ortalama 192 civarında maskeyi üretebiliyoruz. Bu maskenin üretimi filament denilen bir malzeme üzerinden yapılıyor. Bilgisayar üzerinde aparatın tasarımı yapılıyor. SD karta yüklenip 3D yazıcıya yüklendikten sonra ortalama 2,5-3 saat civarında aparatımız tamamlanmış oluyor. Şu an burada ortalama 8 tane arkadaşımız, öğretmenimiz tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak koordinasyonlu bir şekilde maske üretimine bugün itibariyle başladılar. Bu süreçte eğitim camiası olarak her zaman olduğu gibi biz de bir şeyler yapmaya çok arzu ettik.